altı Şubat günü deprem bilgisi üzerine MUDAK üyeleri olarak haberleşme grubumuzda hızlıca koordine olup Tunceli AFAD'a geçtik. Valiliğin koordinesinde dört yüz kişilik ekip olarak görevlendirildiğimiz Adıyaman'a doğru e, saat beş gibi hareket ettik. Fakat Adıyaman'a ulaşmak oldukça güç oldu. Çünkü deprem dolayısıyla yollar çökmüş, bağlantı yolları kapanmıştı. Adıyaman'a varır varmaz anında Büyük Arslan Apartmanı'na müdahaleye başladık. Adıyaman'ın en büyük caddesi olan Sakarya Caddesi'nde bulunuyor. Sakarya Caddesi özellikle göçmenlerin oldukça yoğun yaşadığı bir bölge. Müdahale ettiğimiz bu ilk binada üç vatandaşımızı yaralı olarak tahliye edip sağlık ekiplerine teslim ettik. Ekiplerimiz Sakarya Caddesi, Turgut Reis Mahallesi, Ali Taşı ve Ulucanlar'da arama kurtarma çalışmalarını ara vermeden devam etti. İlk iki gün e, Adıyaman'ın en büyük caddesinde bizler dışında arama kurtarma ekibi yoktu. Bu çok ciddi bir eksiklik. İnsanlar can havliyle kendileri ve depremzedeler için yardım istiyorlar ve yeterli müdahale olmadığı için öfkelerini arama kurta- kurtarma ekiplerine yönlendiriyorlardı. Ekiplerimiz çalışmalar sırasında dinlenme ve yemek yeme gibi temel ihtiyaçlara dördüncü günün sonunda erişebildi. Teknik malzemenin deprem sahasında nasıl hayati bir öneme sahip olduğunu çok acı bir şekilde deneyimledik. Bir hiltinin onlarca hayatı nasıl kurtarabileceğini böylece öğrendik. Zaten ilk gün oraya bir şekilde ulaşabilmiş ekiplerde bizim dışımızda ekipman da yoktu. Adıyaman'ın yarıdan fazlası yıkılmış, geri kalan binalarsa ağır hasarlı durumda. Kalan binalar kesinlikle ve kesinlikle tek bir insanın, tek bir canlının barınmasına dahi uygun değil. E, MUDAK olarak elimizden geleni yapmaya çalıştık ama hem teknik ekipman eksikliği hem de gün geçtikçe artan e, kaos süreci oldukça zorlaştırdı. Bir ekibimiz Adıyaman'da, diğer ekibimiz ise Dersim'de süreci yönetmeye devam ediyor. Şimdi yapmamız gereken yardımlaşma ve dayanışma sürecini örgütleyerek bulunduğumuz her yerde depreme hazır hale gelmek. Biz Tunceli AFAD, MUDAK, M E B, AKUP ve Munzur Üniversitesi A I öğrencileri olarak yüz yetmiş bir kişiyi enkazdan çıkardık. E, arama kurtarma çalışmaları ise az önce dediğim gibi devam etmekte.